Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Cüz 1 sayfa 10. Kardeşlerimiz takip etmek isteyenler sayfa numarasını ve hangi cüz olduklarını soruyorlar. Bundan sonra inşallah bu şekilde söyleyeceğiz. Dersimize başlayalım. Sabırla dinleyelim. 3 satır. İyi dinleyelim inşallah faydasını görürsünüz. Her zamanki gibi tarif ederek teferruatlı bir şekilde anlatacağım. Ka derken harfi metten hareketsiz elif. Ka'yı uzatıyor. Lü'yü D'ye bağlıyoruz ve kalkale yapıyoruz. Çünkü cezimli D kalkale. Harfi oynatıyoruz. Lüd, Ü, ayn harfi gırtlağımızın aşağını kasarak Ü demeye çalışıyoruz. Ü sesi çıkıyor zaten. Ama kasmamız gerekiyor boğazımızı. Ka, lüd, ü. Ka, lüd, ü. Okuyalım. Le, ne. Neyi uzatıyoruz? Harf metten hareketsiz elif var. Rabbe, şedde var. Rabbe, ke. Bunun ismi şedde. Harfi bağlıyor kendisine önce. Rab bağladık Ra'yı B. Sonra B ikinci kez okutuyor. Şedde. Rabbe ke. Le ne Rabbe ke. Siz okuyun. Sesli okumaya çalışın arkadaşlar. Gözünüzle sadece okumayın. Yü. Burada da idgamı bila gunne var. Bila gunne olunca ne yapıyorduk? Şedde yapıyorduk. Cezimli nun okunmuyor. Y'yi L'ye şeddeleyeceğiz. Y'yi L'ye şeddeleyeceğiz. Yü. B'yi de Y'ye şeddeleyeceğiz. Bey yille. Yü beyyille ne uzatıyoruz. Yü beyyille ne okuyalım. Me hiye. M'yi uzatıyoruz. Harf metni hareketsiz elif var. Me hiye okuyalım. İ ne, neyi de L'ye bağlıyoruz. İn nel be ka ra. İnnel be ka ra okuyalım.
T, Ş uzatıyoruz. Harf metten hareket elif var. B, H. T, Ş, B, H. Burada bir ayrıntı var, onu anlatayım. Yuvarlak H, Hü ve Hi olunca kendisinden önceki harf harekeli olursa uzatmamız gerekiyor. Yalnız üstünlü olursa uzatmıyoruz. Zamir olmuyor, bunu bilin. T, Ş, B, H. Evet, okuyalım. Buradan başlayalım. İnnel bekara T, Ş, B, H. Okuyalım. A, ley cezim var, bağlıyoruz. Ne, neyi de bir saniye uzatıyoruz. A, ley, ne okuyalım. Ve inne yine şeddeliyoruz ve 4 elif uzatıyoruz. 4 saniye uzatıyoruz. Meddi munfasıl var. Ve inne. Arkadaşlar, meddi munfasılla meddi muttasılı anlamamızın en kolay yöntemi, ikisi de bir araya geldiği için anlatayım. Meddi munfasılda uzatma harfinden sonra, harfi metten sonra uzun elif gelince meddi munfasıl oluyor. Uzatma harfi, harfi metten sonra kırık hemze, küçük elif gelince meddi muttasıl oluyor. Bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Meddi munfasılın 4 elif çekilmesi caiz. Meddi muttasılın 4 elif çekilmesi ise vaciptir. Unutmayalım. Burayı tekrar tekrar dinleyip anlayabilirsiniz. Ve inne burada sakin nundan sonra ş harfi geldiği için ihfa oluyor. İhfanın 15 tane harfi var. Bunları ezberleyelim. İn nunu 1,5 saniye genzimde gizliyorum. İn şe Allahu. Dikkat edin, Allah isminden önceki harf üstünlü olduğu için Allah ismini la diye okuyorum. L diye okumuyorum. Üstünlü ve ötreli olunca Allah ismi la diye okunuyor. İnşa Allahu. Toparlayalım. Ve inna in Allahü met işaretleri olduğu için 4 saniye uzatıyoruz. Unutmayalım. Okuyalım. L müh'ye bağlıyız. Müh te dün. Her zamanki gibi ayet sonunda ne yapıyoruz? Kendimiz cezim koyup 4 saniye uzatıp duruyoruz. L müh te dün. Üstün iptal oldu. Med arızda. Okuyalım. Kale. Kayı uzatıyoruz. İnne hü. Hü'yü uzatıyoruz. Hü'den önceki harf harekeli mi? Evet, üstün var. Harekeli. Hü ne oldu? Zamir oldu. Zamir oldu. Zamir. Zamir olunca uzatıyoruz. Hü'den önceki harf harekeli olursa hü'yü uzatmamız gerekiyor. Ama H'den önceki harf harekeli olursa H'yi uzatmıyoruz. H üstünlü olduğu için üstünde zamir olmaz. Hü, ötrede ve esrede zamir oluyor sadece. Bunu unutmayalım. İnnehu ye kulu. Burada vev var. Harfi metten hareketsiz vev var. Kale innehu ye kulu. Okuyalım. İnnehe uzatmamız gerekiyor. Harf metten hareketsiz elif var. Şeddeli nunların ve şeddeli mimlerin tümünde 1,5 saniye tutma var. İnnehe. Evet, okuyalım. B, K, Ra. Ra harfi kalın. B, K, Ra. Tü, burada tün var ama idgamı bilagunne yapacağız. L harfi gelecek. Tün L yapacağız. Tün vardı ileride. Şimdi iki ötreden sonra L harfi geldiği için idgam-ı bilagunne oluyor? Tünleyi tülle yapacağız. Tülle. Şi, ye, te. İleride tün var. Tüyü L'ye bağlayın. Tülle. Fi, he. Fi de uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz y var. H de uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz elif var. Okuyalım. Tün, tülle yapıyoruz buraya. İdgam bilagunne. Tülle. Devam edelim.
Evet. K harfini uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz elif var. K. Lü'yü de L'ye bağlıyoruz. Lül. K. Lül. E. E'yi uzatıyoruz. Asar var. Hareket dik gelince neydi ismi? Asar. E'yi uzatıyoruz. E. Ne. Kalül. E. Ne. Okuyalım. Evet. C'yi de E'ye bağlarken hıçkırık gibi arkadaşlar. Bu küçük elif. Üstünde cezim var. Nasıl okunuyor? C, T. Hıçkırık gibi. C, T. Bir de L'ye bağlıyoruz. Bil. Burada duracak var. Normalde hakkı ama hakkı diye durmamız gerekiyor. Kalkale yaparak. Şeddeli olduğu için sert kalkale. Bil hakkı. Bu şekilde durmamız gerekiyor. C, T. Bil hakkı. Okuyalım. F, Z, B, Hu. Uzatmamız gerekiyor. Harf metten hareketsiz V var. H harfi metten hareketsiz elif var. F, Z, B, Hu, H. Evet, okuyalım. Ve M, M'yi uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz elif var. K, dü. İkisini de uzatıyoruz. Hareketsiz elif, hareketsiz V var. K, dü. Ve M, K, dü. Okuyalım. Evet arkadaşlar, talebelerimiz de geldi. 3 satırımız da doldu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. En az 5 defa çalışalım. Okumamız gelişsin diyen kardeşlerimiz için söylüyorum. En az 5 defa çalışalım inşallah.